Selamlar. on üç Aralık'tan itibaren yaşayacak olduğumuz Merkür Retrosu'nu anlatmak istiyorum sizlere arkadaşlar. Öncelikle Merkür Retrosu herkesin aşina olduğu, astrolojiyle iyi kötü ilgilenen herkesin aşina olduğu bir konudur. Yılda dört defa yaşıyoruz Merkür Retrosu'nu ama bu Merkür Retrosu'nu diğerlerinden ayıran önemli bir şey var. Merkür'ümüz Oğlak Burcu'nda retro yapacak. Öncelikle Merkür Oğlak Burcu'ndan bahsetmek istiyorum size. Merkür Oğlak Burcu'ndayken Merkür zihnimizi anlattığı için daha disiplinli, kontrollü, eleştirel, çok çalışkan, e, mantık üzerinden hareket eden, sürekli bir kontrol etme dürtüsü ve eleştirme dürtüsü içinde olan, özellikle kendimizi de eleştiririz bu konuda, sadece karşımızdakileri değil. Duygunun yerine mantığın çalıştığı bir ruh halinde olacağız. E, tabii ki bu e, güzel bir durum. Çünkü e, kontrollü gitmek her zaman iyidir. Duygular, fazla duygunun işe karışması e, bazen tatsızlıklara ve anlamsızlıklara sebep olabiliyor. E, ama ne getirir? Merkür Retro'dayken işte bir şey Merkür Oğlak Burcu'ndayken biraz sıkıcı olabiliriz fazla eleştirel ve mantıklı olmaktan dolayı. Dedikodu yapmak, boş konuşmak, gereksiz işlerle meşgul olmak gibi eğilimlerimiz kesinlikle olmaz. Hep çalışmak, çalışmak, disiplinli olmak, kontrollü olmak, her şeyi tekrar kontrol etmek, B planı, C planı, D planı gibi planlar yapmak üzerine kurulu olur mantığımız. Bu şekilde hareket ederiz. Şimdi on iki on üç Aralık'ta Merkür'ümüz retroya geçmek için durağan pozisyonda olacak. Durağan retrodan daha da önemlidir bizim için. Niye? Çünkü duruyor demek. E, zihnimizi anlatan bir gezegen olduğu için de e, çok mantıklı düşünemeyebiliriz. Kontrol elimizde değilmiş gibi hissedebiliriz ya da aşırı eleştirel ve takıntılı hale gelebiliriz. O yüzden on iki e, tabii resmi işleri anlatır Merkür. İmzaları, sözleşmeleri anlatır. Resmi evrakları anlatır. Alım satımları anlatır. İmza işlerini anlatır ve ticareti anlatır. Dolayısıyla on iki on üç Aralık tarihinde önemli ticari girişimler, imza, alım, satım gibi, iş başvurusu, e, önemli bir görüşme gibi e, işlerimizi bu tarihlere kesinlikle koymamakta fayda var. E, çok mantıklı düşünemeyeceğimiz için e, ve işler akışta gitmeyeceği için sıkıntılar yaşayabiliriz. on iki on üç Aralık'a bu yüzden dikkat etmenizde fayda var. Sonrasında Merkür'ümüz retro pozisyona geçiyor. Klasik Merkür retrodayken alışveriş yapmamak, işte ya da çok kontrollü gitmek, internet alışverişleri özellikle, internet üzerinden dolandırılma, sosyal medya üzerinden dolandırılma, gelen linkleri tıkladığınız için hacklenmeniz, işte virüs kapmanız, banka gibi resmi kurumlarda, resmi işlemlerde aksaklıklar olabilir. O yüzden eğer yine de bir başvuru yapmanız gerekiyorsa son günü beklemeyin. Sistemsel bir problem olup kaçırabilirsiniz başvuru tarihlerinizi.
Bunlara dikkat etmekte fayda var. Öte yandan Merkür Retrolar elektronik elektrik cihazlarının arızalanması, çalınması, kaybolması gibi durumlar söz konusu olabilir. Böyle durumlarda yenisini almak yerine tamir ettirmek daha mantıklı olacaktır. Merkür Retro'dayken yeni elektronik eşya almamak iyi olacaktır. Öte yandan yolculuklarımızda rötarlar, ertelemeler, beklenmeyen yolculuklar ve planladığımız yolculukların beklenmeyen şekilde ertelenmek zorunda kalması gibi sıkıntılar da yaşayabiliriz. İşte imza gerektirdiği için yine evlilik çok tavsiye etmiyoruz Mer- Merkür Retro'dayken. Yanlış anlaşılmalara çok açık ol- olur. Kendimizi ifade etmekte zorlanabiliriz, yanlış anlatabiliriz. Oğlak'ta olduğu için de Merkür Retrosu aslında aşırı disiplinli ve sert söylemlerimiz dolayısıyla karşımızdakileri kırmaya da çok yatkın oluruz. Buna da dikkat etmekte fayda var. Diğer yandan e-postaların ve kargoların yanlış gelmesi, gitmesi gibi gündemlerimizde olabilir e, Merkür Retro'dayken. E, şimdi e, Merkür'ün Oğlak Burcu'nda retrosu ne, ne yapar bize dersek, Oğlak Burcu disiplindir, çalışmadır, ticarettir, yöneticilerdir. E, işte e, ticari ticaretle ilgili konularda e, yavaşlama olabilir, durma olabilir. Nedir? Esnaf olan, ticaretle uğraşan insanların işlerinin azalması, yavaşlaması, pürüzlerin çıkmasıdır. Peki ne yapacağız o zaman? Retro geçmişe dönder. Yani dört ay önce gerçekleşmişti son Merkür Retrosu. Geçmişe dönüp son dört ayda yaptıklarımız, neler yaptık? Atıyorum işlerimiz azaldı mı? Nereye eksik yaptım? Neyi çok spontan yaptım? Neyi değiştirmeliyim? E, işlerimiz arttı mı? Hmm, işler iyi arttı. Ben ne yaptım da acaba işlerim arttı, güzelleşti? Onları bulayım, daha da geliştireyim diye yine geriye dönük düşünme şeklinde. Yani son dört ayın kontrolü Oğlak Burcu'nda olduğu için çok iyi. Mantık çerçevesinde analizi, e, sonrasında da revize edilmesi şeklindedir. Bu Merkür Retrosu'nu Oğlak Burcu'ndaki mantık süzgecimizi kullanmak, duygusallıkla yaptığımız hataları düzeltmek, nerelerde hangi eksikleri yaptık ya da nerelerde güzellikler yaptık da daha da çok yapmalıyız gibi olayları revize etmek için kullanma, kullanabiliriz. Hmm, oldukça faydasını görürüz bu e, retro pozisyonda. Öte yandan e, tabii ki <laughs> aşırı disiplinli ve kontrolcü olacağımız için, man, e, duygusal değil mantıksal olacağımız için, her şeyde bir kanıt arayacağımız için, biraz insana e, üslup ve dil olarak da biraz sert olacağımız için sıkıcı olabiliriz. Hatta kendimizi de fazla eleştirdiğimiz için kendi kendimizden bile sıkılabiliriz Merkür Retrosu'nda. E, öte yandan e, eğer bir idareciyseniz ya da çalış işte çalışanlarınız varsa burada aşırı disiplin, e, aşırı kontrol e, yanınızdakileri biraz sıkabilir. E, bunun ayarını tutturmakta fayda var. E, bu kontrolü elden bırakmamak iyi olacaktır.
Diğer bir yandan yatırımlar. Evet, yatırımlarla ilgili e, Red Merkür retrolarında hareketlilik olur. İniş olabilir. Bunları alım fırsatı olarak değerlendirebilirsiniz. Ya da bu inişlerden stres yapıp e, panik alım satımı yapmamakta fayda var. Durağan gitmekte fayda var Merkür'ün retro olduğu dönemde. Tabii ki bu bir yatırım tavsiyesi değildir. Daha çok spekülatif yatırımlardan uzak durup e, işte düşüşlerden e, alma şeklinde faydalanabilirsiniz. Eksik işleri tamamlama, bir süredir planladığımız, bir türlü elimize almadığımız, başlatmadığımız mevzuların konusunu hazırlayıp planlamasını yapmakta kullanabiliriz. Çok etkin olacaktır. Özellikle Oğlak Burcu olduğu için. Ee, öte yandan e, Merkür Oğlak Burcu'nda retro yaparken yirmi üç Aralık tarihinde Yay Burcu'na geçecek arkadaşlar. Yani Merkür'ün retrosu Yay Burcu'nda başlayacak yirmi üç Aralık tarihinde. Yay burcunda retro yaptığında, yani yirmi üç Aralık'tan itibaren en çok dikkat etmemiz gereken mevzu dolandırıcılıklar, sahtekarlıklar, özellikle internet üzerinden olan sahtekarlıklar, sizin inançlarınızı, dini yargılarınızı kullanarak sizden para sömürmeye çalışan insanlarla sıkça karşılaşabilirsiniz. Şimdi bu Merkür eğitimle de ilgilidir. Yay da yine eğitimle ilgilidir. Merkür çocuklarla da ilgilidir. Eğitim konusunda önemli revizyonlar yapılabilir, değişiklikler yapılabilir. Zaten Oğlak da yöneticileri anlattığı için yöneticilerimizin sert söylemleri, ondan sonra e, restleşmeleri ya da e, marjinal açıklamaları, katı söylemleri, sert söylemleri e, bolca e, duyacağız, göreceğiz. Dolayısıyla eğitimle ilgili de çeşitli revizyonlar, yenilikler bu dönemde duyabiliriz. Unutmayalım, yirmi üç Aralık'tan dört Ocak'a kadar özellikle dolandırıcılık, sahtekarlık, duygularınızla oynanarak sizden para toplanması gibi mevzulara ekstra dikkat edin. İşte hesap ekstrelerinizi kontrol edin. Biliyorsunuz temassız ödeme diye bir şey var. Bir sıfır fazla yazılsa ve kontrol etmeseniz Allah korusun bin liraya aldığınız şeyin yerine on bin lira ödeyebilirsiniz fark etmeden. Lütfen e, internet alışverişlerine dikkat edelim. İşte telefonla aramalar, linki tıklayın şunu kazandınız, bunu kazandınız gibi, hatta yakınlarınızdan da gelse sosyal medya hesaplarını kontrol etme gibi e, kontrollerimizi yaptırmakta fazla fayda var. Özellikle bu Merkür Yay burcundaki retrosuna geçtiğinde yirmi üç Aralık ile dört Ocak tarihi arasında sıkça olacaktır. Tabii ki o dönem bir yılbaşı geçireceğiz. Dışarıya çıktığınızda ödemelerinizi çevrenizdeki insanlara karşı kontrollü olmakta fayda var. Çünkü Venüs de e, Akrep'te biliyorsunuz. E, biraz e, kendimizi korumakta fayda var bu dönemde. Böyle geçireceğiz Merkür Oğlak Retrosunu. Umarım hepimize yaptıklarımızı analiz etme, eksiklerimizi görme, daha iyi revizyonlar yapma şansı verir. Güzel bir Merkür Retrosu olmasını diliyorum. Unutmayalım. on iki on üç Aralık, iki üç Ocak, iki üç dört Ocak tarihlerinde durağan olacağı için bu tarihlere önemli hiçbir iş koymuyoruz. yirmi üç Aralık'tan itibaren dört Ocak'a kadar da dolandırılmalara ekstra dikkat ediyoruz. Umarım güzellikler getirsin. Beni dinlediğiniz için teşekkür ediyorum. Hoşça kalın.